Cem ortadan gelen de Cem. Bravo Talha. Cem gel Cem, Cem gel Cem, Cem gel. Gel, gel. Oğlum bizde sorun yok. Yürü şimdi. Cem var. Beyler bravo beyler. Oy! Merto bravo Merto.
Vurdun. Devam.
Biz de deriniz diyoruz. Hayır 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 gerek yok. Sağa gel yürü abicim.
Tut top, çek çek çek.
Cem geldim. Bravo Cem be. Bravo Cem be. Oy bravo. Haydi Cemo kalk Cemo. Bravo Cem. Çık şimdi. Bak ortaya. Cem gel Cem. Cem gel. Cem gel. Cem gel.
Ha, arkada kaçıyor. Çok iyi Cihat, çok iyi.
Cem gel Cem. Cem. Oy bravo.
Bravo.
Bravo sana.
Hemşire düzgün pozisyona girsene lan.
Yaparsın oğlum be.
Yaz geldi be.
Bravo Burak be. Adamsın sen be. Devam et, devam et.
Ver artık.
Burak yap onu gel. Geldi.
Lan formülü. Devre devre. Beyler devre. Hocam sen bir sarı yedeksin ya.
Oğlum demeli böyle işte. Bireysel oynar, bir şey yok.
Bravo sana.
Catse catse catse.
Çin duvarı, Çin devam.
Kale boş.
Kalma.
Bravo.
Devam Mert, Mert, Mert oyna bak gel. Gel göster kendini Burak.
Gel gel gel.
Sakin. Dışarı, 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 dışarı.
Bravo kale.
Bırakma orayı, bırakma orayı, bırakma, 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 geçmesin seni. Aferin.
Bravo sana.
Hücum faulü oğlum. Ulvi sarı. Kendi vurdu.
Bilerek yapmadı ama orada fake yaptı bize.
Cengiz.
Kapat kapat.
Ananı Savaş abi. İhtiyacımız yok ya. Merto dön Merto. Dön Merto. Gireceğim kanka. Dur bakayım. Var. Yok mu faul lan?
Bas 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 bas.
Ne sarısı amına koyayım? Ne sarısı lan? Beyler, beyler oyuna konsantre, oyuna konsantre.
Hadi ya son atak atıyoruz ya hadi.
Beyler. Sakin, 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 daha sakin. Gerek yok ya. 3 kişi var orada abi. Devam, devam, devam. Son. Haydi.
Gel abi. Gel abi.
Bitti beyler.
Son bir. Şimdi düdük çalacak abi, kim atıyor diyecek. Atıyor mu?
Haydi ulan be.
Aynen.
Haydi yavrum.
Kovalamayacak burada. Hızlı dürtersin dedim oraya, altta çıkarır.
Bravo. Gel, gel. Gel adamsın.
Bravo.
Bak kaleci oraya atacağımı söyleyeyim yine çıkaramadı.
Yavşak niye heyecan yapıyorsun?
Öyle penaltı kullanacaksın.
Haydi. Yapıştır, yapıştır. Haydi. Bravo be. Bravo, gel, gel.
Nereye baktım, nereye atmaya çalıştım.
Haydi be. Çık lan oradan, çık yavşak.
Bravo Taha, bravo.
Haydi Kerim. Kaçmaz. Sabah kadar atarız beyler.
Kerim kurtardım bunu hadi. Evet. Hadi Taha.
Dedim ama hepsi atıyor. Güzel güzel.
Hadi dışarıya.
Yapıştır.
Bravo be.
Ben de aynısını atacağım.
Helal Taha.
Ben de aynısını atacağım kanka.
Bak söyledim ama.
Haydi Taha.
Mert bravo oğlum.
Ben iki tane kurtardım.
Bravo.
Abi kaçırırsan biter.
Kerim kurtarırsan bitiyor. Hayır oğlum, hayır.
Abi.
Helal be.
Bir tane penaltı var kanka, başka atamıyorum zaten. Hadi be.
Bekle oğlum, ben yine çabuk sen tabii.
Kim bunu bekliyordun değil mi?
Bravo beyler. Bravo, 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 bravo. Bravo beyler. Bravo.